Sen artık emekli mi oldun baba?
Hı, olacağım kızım. Benden bu kadar. Baksınlar başlarının çaresine.
Emekli olmak ne demek baba? Hep böyle yatacak mısın hasta gibi?
Yok kızım, ne yatması? Emekli olduk diye ölmedik ya. Babanız aslan gibi aslan. Pilavını da satacak. Oh!
Babacığım, alo Cafer pilav attı.
He, işte o kadar. Belki internette bir site açarım kendime. Sedat Bey gibi cız. www.pilav.com.
Apartman işleri ne olacak baba? Annem mi yapacak? Yazık değil mi anneme baba? Zaten Türkan teyzenin yanında çalışıyor.
Hayat müşterek kızım. Herkes elinden geleni yapacak. Yarın öbür gün markette dedenizden bize kalacak inşallah.
Kolay gelsin çocuklar. İyi günler.
İyi günler Gülsüm Hanım, buyursunlar.
Günaydın abla, buyur.
Abla hoş geldin.
Allah Allah. Ne bu ayol? Sanki marketin sahibi geldi. Mahsus yapıyorlar vallahi.
Söylenme orada, söylenme. Belanı arama sabah sabah. Kurulmuş yine kasanın başına yılan karı.
Yılan karı sana benzer.
Bana bak.
Bırak abla şu mikrobu, uğraşmaya değmez.
Cafer abi hasta mı yenge?
Yok canım, ne hastası. Sabri Bey öyle söylüyor. Rapor alıp emekli olacakmış. Hayırlısı.
Hayatınız dolap çevirmekle geçiyor maşallah.
Ne dolabı çeviriyormuşuz Sultan Hanım?
Daha ne olsun? Vekaletname istemişsiniz Halil Bey'den. Baksana. Adam şurada canıyla uğraşıyor. Öldürmeden rahat edemeyeceksiniz anlaşılan.
Ağzını hayra aç uğursuz. Ya o sahtekar abinle sana ne demeli? Akbaba gibi başında bekliyorsunuz adamın.
Bana bak kapıcı güzeli, terbiyeni takın. Vallahi cart diye yırtarım senin ağzını ha.
Sultan Hanım.
Hadi gel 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 gel. Yırt kolaysa.
Abla uyma şuna. Ne derse desin hasta.
Ayıp oluyor ama Sultan Hanım. Durup dururken kavga çıkarıyorsun sen de.
Hadi oradan yağcı. Pilavcının karısına yaranacağım diye. Ben mi çıkarttım kavgayı? Duymadınız mı söylediği lafları?
Adamın kafasını bozma be. Duyduk ne olmuş? Yalan mı söylüyor?
Tüh, utanmazlar. Birlik olup üstüme yürüyün bari. Adamı yiyip bitirdiğiniz yetmiyor.
Sen kendi yediklerine bak çirkef. Bıraksak her şeyin üstüne oturacaksın.
Çocukların haklarını koruması suç mu Sultan Hanım?
Sana ne oluyor be bodur fare? Zırt pırt ne çıkıyorsun aradan?
Bana bak kadın, benimle doğru konuş, tamam mı?
Aa, çete misiniz siz be? İyi, fırsat bulmuşken linç edin de kurtulun bari.
Öyle lazım sana. Hadi Asım, işimi görün de gideyim ben. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Tamam abla.
Gözlerin kapanıyor Nazif. Alamadın mı uykunu oğlum?
Alamadım baba. Saat 2'de anca yatabildim. Yazılıları okudum.
Ha, vermişsindir gene sıfırları birleri bol keseden.
Verdim baba. Çalışmayan sıfır da alır bir de.
Vah vah. Ulan senin ne kıymetli notun varmış böyle kıyamıyorsun.
İyi de baba, çalışanla çalışmayan nasıl ayrılacak birbirinden?
Değil mi ama? Hak edene yıldızlı 10 bile veririm. Hiç bakmam. Hele bir öğrencim var baba, bir görsen pırlanta. Ama yoksul çocuk. Dershaneye gidemiyor. Ne yapacak üniversite sınavında bilmem.
Artık her şey paralı oldu bu memlekette oğlum, yazık. Getir şu çocuğu bana Nazif, getir. Ben ders vereyim sevabına.
Bir tane iki tane değil ki baba. Hangi birine yetişeceksin?
O da doğru ya. Bu memlekette paran yoksa ne çocuğunu okutabilirsin, ne hastanı tedavi ettirebilirsin. Bir röntgen için 6 ay sıra bekleyenler var.
Ölme eşeğim ölme. Yazık, çok yazık. Götüren dolarları torbalara doldurup götürüyor ama.
Biliyorum sen karşısın ama baba, Nazife bir teklif var.
Teklif mi? Ne teklifiymiş bu?
Bir özel dershaneden çağırdılar baba. Ne dersin? Taksicilikten iyidir, öyle değil mi?
Ah ulan ah! Şu davayı bir kazanayım. Ne taksicilik yapmana gerek kalacak, ne de dershanede çalışmana.
Ne davası bu baba?
Elektrik idaresine tüketiciler adına toplu dava açıyorum.
Yapma baba. Başladın mı gene onu bunu mahkemeye vermeye?
Hakkımızı aramayacak mıyız evladım? Koyun muyuz biz? Bindirdikçe bindiriyorlar faturalara. Alemin yaktığı kaçak elektriğin parasını bizden alıyorlar.
Başa çıkılır mı onlarla baba? Zamanına yazık.
Artık zamanım bol kızım. Yöneticiliği de bıraktım nasıl olsa. Sabri denen o kereste müdürüne de iftira ve hakaret davası açacağım.
Ne yaptı gene Sabri Bey sana baba?
Sağda solda ileri geri konuşuyormuş. Duymadınız mı? Yok apartmanın paralarını hortumlamışız, yok bilmem ne.
Aa!
Alçak herif. Şu hasta halimizde cebimizden o kadar para koyduk. Hala konuşuyor terbiyesiz.
Aman baba, şu ruh hastasının laflarını ciddiye almaktan vazgeç artık sen de.
Ciddi ciddi emekli mi oluyor Cafer abi yenge?
Yok be, ne emeklisi. Sabri domuzuna inat yapıyor. Kavga ettiler ya. Biraz numara.
Ha, direnişe geçti desene sen.
Direniş mi tembellik mi bilmem artık, olan bize oluyor.
Kolay gelsin çöpçü.
Eyvallah pilavcı. İyi sabahlar yenge.
İyi sabahlar, ne haber?
Haber sizde. Cafer abi markete ortak olacakmış diye duyduk. Aslı var mı?
<laughs> Yok artık, daha neler. Kim uyduruyor bunları?
Kahvede konuşuyorlardı vallahi.
Nereye ortak oluyor aslanım? Zaten markette millet birbirini yiyor.
Hem kaç parası vardı ortak olacak, neyle?
Dedim ya yenge, ben başkalarının yalancısıyım.
Hadi süpür işine bak. Dedikoduyu bırak.
Milletin başka derdi kalmamış.
Öyle vallahi.
Nerede kaldı yine bu servis? Kendisi ense yapıyor, karısını çalıştırıyor. Uyuşuk herif.
Emekli olacakmış o, emekli.
Defolsun gitsin. Ne olacaksa olsun da kurtulalım şu mikroptan.
Bir daha nereden buluruz bize öyle kapıcıyı? Hep senin yüzünden. Küstürdün adamı.
Çok konuştum baykuş.
Ne yaparım ben Cafer giderse? Bak Orta Doğu'da savaş çıkacakmış zaten.
Hah, pis ayyaş. Şimdi de Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri sanıyor kendini herhalde.
Kim yapacak bize bundan sonra acil yardımı?
Haklı inşallah. Tek düşündüğü şey bira baykuşun. Şşt, bana bak. Al sen de şu köpeğini çabuk kucağına. Bir daha bu bahçede dolaşmayacak. Vallahi bir daha görürsem çok fena yaparım.
Ne yaparsın? Babama söylerim ben de. Baba! Baba!
Defol şuradan, bir de seninle uğraşamam şimdi.
Ezme çocuğu öyle. O senin küçüğün.
İyi ki bir yönetici oldum böyle gibi. Sokaklarda senin değil ya. Gel abi hadi.
Sağ ol Adem.
Hadi sallanma sen de. 2 saat keyfinizi mi bekleyeceğiz burada?
Patladı domuz. Geldik ya işte Sabri Bey, daha ne?
İyi günler yenge.
İyi günler.
Ne o surat öyle? Lütuf yapmıyorsun bana, anladın mı? İşin bu senin.
İyi canım tamam, biz de bir şey demedik.
Ne yapıyor kocan? Yan gelip yatıyor mu aşağıda?
Hasta adam ne yapsın?
Hastaymış, sahtekar yalancı.
Güzel konuş Sabri Bey. Aa. İşler aksamıyor ya, sen ona bak.
Aksamıyormuş. Bak şu apartmanın haline. Ortalığı pislik götürüyor. Emekli olacakmış. Hadi olsun bakalım.
Söyle o kocana, bana sormadan emekli falan olamaz.
Allah Allah. Adamın emeklilik hakkı gelmiş. Verecek dilekçesi ne olacak? Size mi soracak?
Öyle kolaydı. Çok biliyorsun hanımefendi. Fazla uzamış senin dilin.
Ne bağırıyorsun mö gibi Gülsüm ablama?
Ne dedin? Mö sana benzer, terbiyesiz.
Hadi evladım yaylan. Karışma sen büyüklerin işine.
Sen de bir öyle konuşuyorsun bir böyle.
Yok öyle kıyak emeklilik. Cafer bana gelsin konuşalım.
O muvaffak denen bunak fazla şımartmış sizi. Vereceksiniz bunların hesabını bir bir.
Bizim Allah'tan başka kimseye verilecek hesabımız yok çok şükür.
Kavga var Sevim, koş.
Tamam, şimdi tutuyorum zaptı. Dolaştıracağım kapı kapı. Bakalım alabiliyor mu tazminatını?
Elinden geleni ardına koyma. Ölecek değil ya adam. Tutturmuş bir zabıt zabıt. Günaydın.
Günaydın. Ne oluyor Gülsüm?
Hiç canım. Herkesin gücü bize yetiyor.
Hayrola Sabri Bey, nedir mesele?
Ne olacak efendim? Babanızın eksiklerini biçiyoruz.
Her şeye de babamızı karıştırmasanız olmaz yani Sabri Bey.
Maalesef öyle efendim. Bakın, açtılar isyan bayrağını.
O sizin sorunuz efendim. Yürü Aysel'ciğim.
Sahiden hasta bu adam Nazif.
Hasta Aysel öğretmenim hasta. Yine çalıştırıyor musun voleybol takımını öyle zıp zıp?
Çalıştırıyorum Halis. Bu yıl da iddialıyız.
Ne tatlı.
Voleybola <laughs> sen de meraklısın galiba Halis ha?
Çok meraklıyım.
He.
Ne güzel oluyor böyle zıplarken pembe pembe.
Günaydın Muvaffak amca.
Günaydın kızım. Teşekkür ederim. Baban hasta mı hala?
Hasta değilmiş Muvaffak amca. Numara yapıyormuş, annem söyledi.
Ha, aman kızım sen sakın başkalarına böyle söyleme.
İyi günler.
Heh, dur biraz yavrum. Al bakayım şunu.
Teşekkür ederim.
Bak sana bir şey daha söyleyeceğim Yeşim. Annene babana yardım etmen çok güzel tabii ama... sakın derslerini aksatma, tamam mı?
Tamam Muvaffak amca. Sen de çok sigara içme.
Ne vardı sanki adama hemen kafa atacak katil gibi?
Sen bu davada araya girme ablacığım. Hatırını kırarım. Daha fazlasını hak etti o şerefsiz. Paçayı o kadarla kurtardığından şükretsin.
Günahını aldın adamın ama kız. Bak patates kamyonu bitişikteki Süleyman'a gitmiş.
Patates Süleyman ablacığım. Tamam. Ya kereviz, pırasa, lahanaya ne oldu? Hepsi biraderin hesabına. Her fırsatta götürüyor.
E bırak biraz götürsün kız. Sana da getiriyor ya fazlasıyla. Sen ona bak aa.
Kes dedim ablacığım. Zaten perizdeyiz. Otla kökle karın doyuruyoruz. IMF reçetesi gibi. Tadını kaçırma vatandaşın.
Sana iyilik de yaramıyor kız. İstersen her gün sucuklu yumurta yapayım sana. 6 ayda git küt diye he? Dur kız sen de. Got got got.
Kızdım ablacığım yavruya hop. Hasretme vatandaşı.
Ağzımdan kaçtı kız. Erkek o erkek.
Sapına kadar hem de canavar. Vurdum mahmuzu inletir. Vatandaş onunla gurur duyuyor.
Aa, iyi günler kız, yerim seni.
İyi günler.
Sen mi geldin bu sabah?
Ben geldim, buyurun.
<laughs> Büyümüş de babası gibi buyurun demeyi öğrenmiş bak. Koparıverim o senin elma yanaklarını. Kız katil. Bak. Hem bu hem ablası doktor olacakmış.
Olurlar inşallah ablacığım. Memlekete bol bol doktor lazım. Politikacı milleti durmadan hasta ediyor vatandaşı çünkü.
İyi günler.
Ah, dur dur bekle biraz. Bozuk paran var mı kız katil?
Al ablacığım. Ver yavruya.
Heh.
Bu da ablasına.
Al kız, bu sana bu da ablana. Babanıza kaptırmayın sakın ha.
Kaptırma hiç, teşekkür ederim.
Ay.
Ne yapıyor baban kızım? Sabri öyle var mı bir tatsızlık?
Var Yavuz Bey amca. Anneme de babama da bağırıyor durmadan.
Vatandaşa çarçurt yok, oyarım.
Oy Yavuz Bey amca.
Aa, kız hadi sen de kışkırtma adamı.
Hop bir dakika ablacığım. Konuşuyoruz. Sen Sedat amcalara da uğrayacak mısın kızım?
Uğrayacağım.
Aferin. Söyle ona ben de uğrayacağım 5 dakika. Tamam mı kızım?
Tamam Yavuz Bey amca.
Hadi hadi.
Aa, miskinler gibi sabahtan akşama kadar yatıyorsun Sedat. Vallahi hiç yakıştıramıyorum sana.
Ya ne yapacaktık kardeşim? Kafa yemişiz zaten gözümüzün üstüne.
İstemeden atmış o kafayı sana Sedat. Çok pişmanmış. Şengül söyledi.
Beni ilgilendirmez kardeşim. Son pişmanlık fayda etmez. Çalışamam ben o haydut gibi herifin yanında.
Ne yapacaksın peki Sedat? Böyle boş boş oturacak mısın?
Kendi işimi kuracağım kardeşim. Londra, Tokyo, New York borsaları internetten elimde. Kimseye hesap vermek zorunda kalmam hiç değilse.
Çılgın mısın sen Sedat? Katilin yanındaki gibi risksiz işi nerede bulacaksın?
Dalga mı geçiyorsun sen Serpil? Ne demek risksiz? Her gün ölüm tehlikesiyle yüz yüzeyim orada.
Yani kazanç bakımından diyorum Sedat. Zarar etmen imkansız. Vergin yok. Muhasebe derdin yok. Ah, sen kâr ortağı sayılırsın.
İyi günler, buyurun.
Sağ ol güzelim.
Katil amca Sedat amcayı görmeye gelecekmiş.
Öyle mi? Duydun mu baba, Yavuz amca gelecekmiş.
Duyduk duyduk. İstemez gelmesin.
Ah, olur mu Sedat, ne diyorsun? Dur kızım dur. Buyursun gelsin, bekliyoruz kızım. Söyle Yavuz amcana.
Tamam.
Ben çıkıyorum anne.
Hadi güle güle yavrum. Bak yolda öyle yerli araba kullanan tanımadığın adamlar önünde durursa sakın binme, değil mi?
Olur anne. İthal malı arabalar durursa binerim.
Gene neler söyledi Sabri Bey amca mö gibi. Bir de Abadi'yi bahçede dolaştırdığımı görürse kafamı kıracakmış.
Kolaydı öyle kafa kırmak. Başladı mı gene ruh hastası gibi konuşmalara o pis adam?
Belasını arıyor herhalde. Sen de neden bana haber vermedin oğlum? Gelip ben onun kafasını kırsaydım.
O kadar bağırdık baba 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 diye ama duymadın. Oğlunu öldürseler haberin olmayacak.
Kapat sen de bu konuyu Halis. Hadi kahvaltını bitir.
Halis biraz daha sosis ister misin evladım?
Ver Ayşe yengeciğim ver. Ben çocukum çünkü. Yemem lazım. Başka türlü nasıl geçecek kemiklerim?
Of of. Sabah sabah yine sinirlerim bozdu alçak herif.
Ne var bu kadar kızacak Davut? Gidip konuşursun.
Konuşmanın ne faydası var Ulviye? Laftan anlamaz böyleleri. Şeytan diyor ki git patlat beynini.
Anne bak babam ne yapıyor?
Ne yapıyor yavrum?
Sabri amcaya kızma numarasıyla sosisleri hapur hapur götürüyor.
Al. Mücevherlik yok Dumkov. Yakışır mı hiç Türk çocuğuna?
Aşk olsun yani Davut. Ben de soruyorum kendime. Bu adam hep kraker yediği halde neden hiç kilo vermiyor diye.
Ne yedik ki Ulviye?
Yoksa başka zamanlarda da gizli gizli bir şeyler mi atıştırıyorsun?
Ne atıştırması Ulviye? Benim bünyem böyle. Su içsem yarıyor. Ayşe sen hiç gördün mü benim bir şey yediğimi kızım? Sonra ne Ulviye? Ayşe yalan söylemez.
Söyle Ayşe yiyor mu?
Vallahi ben görmedim abla.
Ben gördüm anne. Kaç kere buzdolabının başında yakaladım. Sen yattıktan sonra ne bulursa lop lop indiriyor mideye.
Tövbe yarabbi. Söyleme öyle oğlum.
Söylemesine gerek yok Ayşeciğim. Ben anlamıştım zaten.
Tüh, yazıklar olsun Müzevir. Utanmıyor musun babanı ihbar etmeye?
Bu senin iyiliğin için Davut. Çocuk doğru olanı yapıyor.
Kendisi her şeyi lüp lüp yerken iyi.
Yiyeceğim tabii. Yemezsem Cenap amcama sordum, kansız kalırmışım.
Sen zaten kansızsın. Hain. Amerikalı mısın, Alman mısın, nesin bilmiyorum.
Almanım baba.
Ne fark eder? Hepsi aynı. Ha Alman, ha Amerikalı.
Aşk olsun Davut. Ne demek bu şimdi?
Sen üstüne alınma Ulviye. Ama Almanlar da bizi sevmiyor, yalan mı?
Sadece bazı Almanlar Davut. Çünkü Almanya'da da herkesi ırkına göre ayıran insanlar var maalesef. Tıpkı senin gibi.
Heh, hadi bakalım. Oldun mu mosmor?
Aa, hala yatıyor musun Sedat? Kalk çabuk. Katil şimdi gelir, kalk.
Gelirse gelsin kardeşim, yatıyorum. Var mı bir itirazı?
Ah geldi işte, geldi.
Nerede benim pantolonum?
Al işte, Allah aşkına çabuk ol Sedat. Tut şunu. Heh, hadi çabuk.
Tamam.
Oo efendim, buyursunlar buyursunlar.
Günaydın yengeciğim. Sabah sabah rahatsız etmiyoruz inşallah.
Aa, estağfurullah Yavuz Bey, o nasıl söz? Buyurun. Aşk olsun, burası sizin eviniz.
Çok oturmayacağız kız. Kocanla konuşmaya geldik.
Nerede birader, kalkmadı mı yoksa?
Kalktım canım abiciğim. Geleceğini duyar duymaz pire gibi zıpladım yataktan tıp.
Atma hadi. Söyledi kapıcının kızı. İstemez gelmesin demişsin.
Ne o birader? Hava mı atıyorsun bize?
Ne havası canım abiciğim? Haddime mi düşmüş?
Uydurmuş çocuk canım. Aa, Sedat hiç öyle şey söyler mi?
Hiç söyler miyim canım abiciğim? Ne sevindim geldiğine. Öpeceğim.
Eli kolun rahat dursun birader. Hasretme vatandaşı.
Kız hani güzel güzel konuşacaktınız kız. He? Ne oluyor öyle katil gibi?
Hariçten gazel okuma ablacığım. Konuşuyoruz işte. Kusura bakma birader. Yanlışlık oldu. Vatandaş istemeden şişirdi gözünü.
Şişir canım abicim. Sana feda olsun. Abilerin vurduğu yerde gül biter.
Bundan sonra sizden rica ediyorum. Bir hatasını görürseniz iki gözünü birden şişirin Yavuz Bey.
Hadi artık öpüşün de barışın kız.
Öpeyim canım abicim.
Aa, elini öp Sedat, elini. Yavuz Bey gibi bir patronun eli öpülür.
Estağfurullah birader, öpme kalsın. Bir an önce işinin başına dön.
Emrindeyim canım abicim. Bundan sonra sana kelek yaparsam yaşamak bana haram olsun.
Yap birader. Helal olsun. Senin keleklerin şeffaf. Ama %5'i geçme.
Kızıl geldi Sevim.
Hoş geldi, sefa geldi. Sana ne?
Hiç Sevim, haber veriyorum.
Ne var bu minderin altında?
Neyse makaraymış.
Sen ne sandın Sevim?
Şişe sandım, ne sanacağım?
Ne arıyorsun Sevim? Sinir gelmiş sana.
Geldi senin yüzünden. Yine saklıyor musun biraları oraya buraya?
Yok Sevim nerede? Boşuna arıyorsun. Keşke bulsam bir tane de içsem.
Ben de keşke bir tane bulsam da senin kafanda kırsam.
Bulursan kır Sevim, hiç durma. Zaten çok fena dönüyor başım. Birasızlıktan sağlığım bozuldu. Cafer de almıyor artık.
Almasın, beter ol.
Nereden bulacağız bir daha onun gibisini? Cafer'den başka kimse kapıcı olamaz bu apartmana.
Yeter artık Cemil, başlarım şimdi senin Cafer'inden.
İzin ver de gidip ziyaret edeyim bari.
Otur oturduğun yerde Cemil. Güzel güzel konuşuyoruz şurada, sıkma benim canımı.
Ama hastaymış adam Sevim. Gideyim sevaptır.
Gel buraya dedim Cemil. Sevaba girmek istiyorsan şu değerleri bitir.
Hı.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Kalktın mı evladım yataktan sen? Nasıl oldun?
Kalktım ama çok fenayım hocam. Ayakta zor duruyorum vallahi. Her tarafım sızlıyor. Gözüm kararıyor, böyle içim çekiliyor.
Babacığım hasta hasta.
Hasta ya. Ölüyor baban, haberin yok.
Rapor alsana o zaman evladım. Niye sigorta hastanesine gitmiyorsun?
Nasıl gideyim hocam? Vizite kağıdı vermiyor ki bu kitapsız.
Utanmadan bir de beni şikayet mi ediyorsun eşek?
Ediyorum, ne var? Yalan mı?
Yavaş gel efendi. Ne oluyor öyle eşek meşek? Sen kendine bak. Kapı arkalarından bizi mi dinliyorsun casus gibi?
Heh, bir de bu buna hesap vereceğiz şimdi.
Duydum dediğini duydum. O lafı aynen iade ediyorum sana. Hadi asabımı bozma da yaz çabuk vizite kağıdını şu çocuğun.
Emredersiniz efendim. Ay ay baş üstüne efendim.
Bana bak. Bırak ukalalığı da dediğimi yap. Görmüyor musun? Ayakta zor duruyor.
Hiçbir şey yok sahtekarın. Numara hepsi. Beni kandıramaz. Ancak senin gibi avanaklar yutar bu dolmaları.
Anam ne dedi?
Sensin ulan avanak. Ağzından çıkanı kulağın duysun hıyarası.
Aman hocam kurban olayım. Uyma sen ona. Gel.
Bırak bırak gelsin sıkıysa.
Çekil Cafer. Bırak dağıtayım ağzını burnunu şu meşe odununun.
Sensin meşe odunu.
Sana benzer kereste. Yedireceğim o avanak lafını sana. Ayrıca iftira davası açacağım. Apartmanın parasını yemişim ha? Öyle diyormuşum sağda solda.
Dedim ne olmuş? İspat et yemediğini.
Sen ispat et ulan yediğimi.
Oh!
Etmezsen eğer şerefsizsin.
Dur hocam, gözünü seveyim.
Hava iyice soğudu be tertip. Niye dışarıda çalışıyor bu çocuk?
Çalışacak Dilek. İşçi o. Biz nerede dersek orada çalışacak.
Ama üşüyecek tertip.
Üşümez o, üşümez. Onun kafası da kalın, derisi de. Babamla konuştum Dilek. Bana ayrı ev tutacak.
Aa, sahi mi tertip?
Sahi. Bir de yatak alacak böyle yaylı.
Oo, iyisin hadi.
Yaylı böyle. Annem bana her sabah vitamin içiriyor Dilek.
Senin iyiliğin için tertip.
Kemiklerim gelişsin diye. Biraz sakinleşiyorum, uykum geliyor ama... evlenince kendi evimde oturacağım öyle yumuşak yumuşak.
Tabii kendi evinde oturacaksın tertip.
Gelin de gelecek o eve. Babamları istemem ama. Sırf ben bir de karım. Ne tatlı.
<laughs> Kolay gelsin tertibim.
Hoş geldin Hüseyin abi.
Bak sana ne getirdim. Kaldır şunları kaldır.
Ne bu, bilgisayar mı?
Hem de ne bilgisayar. Canavar canavar. Maliyetine bırakırım sana.
Ne yapacağım ben bununla Hüseyin abi?
Bir de soruyor musun tertip? Dünyaya bağlanacaksın, dünyaya. Dükkanda yalnız geçirdiğin gecelerin aydınlanacak.
Nasıl olacak o iş?
Bir tıklaman yeter. Bütün yıldızların, Banu Alkan'ın bile sitesi anında ekranda aslan.
Yapma ya.
Ekmek çarpsın. Hem daha neler var bir görsen aklın durur. Canlı.
Alayım o zaman ben bunu Hüseyin abi.
Alacaksın tabii. Kaçırılır mı böyle kelepir?
O ne Hüseyin amca?
Bilgisayar tertibim ne olacak?
Karışma tertip. Onu bana getirdi Hüseyin abi.
Ona getirdim tertibim. İstersen sana da bulurum bir tane.
İstemem, bana ne? Ne yapayım ben senin külüstür bilgisayarını mö gibi. Babam bana da alacak. Hem de en iyisi.
Of, canım çıktı kızım. Nerede bu hayırsızlar?
Kapının önündeler Davut Usta. Hüseyin abi de geldi.
Çok temiz tertibim. Bak.
Hayrola Hüseyin? Ne işler çeviriyorsun gene?
Ne çevireceğim usta, aşk olsun. Cillop gibi bir bilgisayar getirdim tertibime. Delikanlı adam. İhtiyacı var.
Bırak ya. Ne anlar bu hayırsız öyle şeylerden?
Anlar ustam anlar. Sen de iyice salak yerine koyuyorsun bu çocuğu.
Salak ya, yalan mı? Bak 8 kere 9.
8 kere 9. 8 kere 9'u bilmiyorum da amca. 9 kere 8'i biliyorum.
Peki öyleyse söyle bakalım 9 kere 8.
98.
Tüh, salak. Gördün mü?
Salak baba salak. Hüseyin amca ne söylese inanıyorum öyle gibi.
Hüseyin abi kullanmasını öğretecek amca.
Sen mi öğreneceksin bu kafayla? Kolay mı o iş?
Kolay ustam kolay. Ne var ki?
Öğrenirim amca, ne var? Kokoreççiler bile kullanıyor. Bir tıkladım mı tamam. Banu Alkan anında ekranda.
Hı?
Ha? Ne dedin? Kim?